Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kardeşim şey alıyor. Formalar hani yaparsınız ya.
Atıyorsun.
Atıyorsun, üstüne durursa onu alıyorsun falan.
Evet. Evet, kendimi göstereyim be.
Bu arada burada da kameramız var. Onun da kendi kanalının şeyi var. Videosu var. Bu da benim kanalım yani SEO.
Evet.
Bir tane vurasım geliyor var ya.
Evet.
Şimdi buradan çekelim hemen.
Kendimi göstereyim.
Tamam, diğer benim formalar da şurada var zaten. Hadi başlayalım.
Başlıyorum. Sen gel.
Hadi bakalım.
Şöyle attım. Ne geliyor?
Çok attın.
Messi.
Messi de gelmiyor. Baştan atıyoruz.
Aa.
Formalara basmayalım. Merhaba orada şey burada. Bakın arkadaşlar, burada da kameramız var. O da şey.
Evet, kılıfı var gibi ama.
Çok vurma.
Arda Güler.
Yok. Messi. Messi. Messi geldi arkadaşlar.
Arda Güler'e gelince
Şöyle aralarım alalım.
Aralarım da.
Şöyle bitene kadar değil bu arada.
Beni çekme iki dakikalık. Tamam mı?
Hayır hayır. Tuna üstüne giyeceksin.
Boş ver.
Arkadaşlar bir dakika, iki dakika. Tamam arkadaşlar, çok bir değişiklik olmadı.
Vuruyorum.
Şöyle vur bakalım.
Burada. Çok gitti galiba.
Yok, Galatasaray Icardi.
Icardi Icardi 99.
Şöyle bakın, Icardi formamız. Üstüne giy.
Icardi aşkın olayım.
Şöyle arkadaşlar 5 tane 5 tane seçeceğiz. Tuna ikinciyi aldı.
Yok be, 5 tane 5 tane.
5. Çok uzun sürer. 5 tane bile değil. 2 tane seçelim ben. Ay 3 tane.
4.
Sonra artırırız.
Ha.
Onu atıp gol atıp.
Bir tane daha çekelim. Bir tane daha.
Tamam arkadaşlar, şöyle. Bir daha atalım.
Bir daha
Atıyor. Nereye gidiyor?
Zaniolo.
Zaniolo'ya gidiyor. Alalım şöyle. Çocuk Galatasaray'a alıyor.
Valla şey.
Muslera'ya da gidebilirdi.
Evet.
Keşke gitseydi. Neyse arkadaşlar, 3 tane yeter bence. Ya da
4 tane olsun.
Tamam, 4 tane olsun. Şu kamerayı kapatmak istemiyorum. Çok önüne geçmeyelim onun. Şimdi son şeyimiz, seçeneğimiz Tuna.
Ve Muslera mı? Arda Güler.
Arda Güler.
Arda Güler.
Nasıl ya?
Arda Güler olur.
2 tane mi?
Ne?
2 tane?
Ne?
Arda Güler.
İki tane var ki.
2 tane Arda Güler giymedin mi sen?
Ya.
Oğlum en başta ne var?
He?
En başta.
Başka var oğlum.
He tamam. Sizi kurtardım.
Tamam arkadaşlar. Şimdi benimkileri dizip gelelim.
Oğlum ne oldu?
Allah.
Neden benimkileri çekeceksin? Çekeceğiz mi benimkileri?
Arkadaşlar tamam, benimkileri de dizdik.
Evet.
Allah.
Allah.
Tut bakalım kamerayı. Ya da ben mi tutayım arkadaşlar?
Ver ben tutayım.
Burada ben tutayım her türlü.
Dur ben tutayım ver.
Ya kamerada bir şey var ya.
Ben tutayım seni sen.
Şu kameranın önüne geçme. Arkadaşlar atıyorum. Geri git, geri geri. Atıyorum arkadaşlar. Atıyorum. Bir tane formam var zaten benim.
Kime geliyor? Kime geldi?
Muslera, Muslera.
Muslera, Muslera, Muslera. Sana ne Muslera?
Muslera. Şöyle iki kamerayı da gösterelim.
Evet, Muslera.
Muslera.
1 numara. Beyaz forması. Aslanım benim Muslera.
Bu arada kuzenimin kanalına da abone olmayı unutmayın.
Evet.
Benim de kardeşimin de.
O yeni video atmıştı. <laughs>
Çok komik ya.
Harbi varlar, çok komik.
Birinci şeyimiz.
Bir dakika, burada gözüküyor mu? Kamerada. Gözüküyor.
Atıyoruz.
Evet, alçaldım biraz.
Çok kötü attım.
Hiç biraz daha. Bir tane daha.
Arkadaşlar şimdi buradan atacağım. Ne alakaysa. Bilmiyorum ben de. Ya Erling Haaland'ı almak istiyorum ya.
Ronaldo.
Erling Haaland bir karizma duruyor bana göre.
Ronaldo. Ronaldo.
Alayım şunu da.
Ronaldo. Bir dakika.
Ya Erling Haaland'ı almak istiyorum ya. İkinciyi aldık. Erling Haaland'ı oynayacağım arkadaşlar. Tuna o kameraya bakma ya. Erling Haaland'ı oynayacağım.
Erling Haaland.
Vallahi Haaland.
3 oldu değil mi? 3 oldu.
Hı hı.
Altın oldu lan.
Yok.
<laughs> Bak az önce öyle aldım, şöyle gitti.
Erling Haaland. Öyle çekme ama ya.
Lan kasıyor.
Arkadaşlar.
Arda Güler, Kerem.
3 oldu değil mi? Tuna bana döndür kamerayı.
Evet. Evet.
3 oldu arkadaşlar.
3 oldu. 4.
Son formamız.
Son bir tane.
Ya buradan Türkiye'yi hedefliyorum ya.
İnşallah Pele gelir. Bence Galatasaray ya. Bence Galatasaray.
Türkiye gitmez.
Galatasaray. Kerem.
Kerem geldi.
Kerem. Kerem'e.
Orijinal bu arada bu arkadaşlar.
Evet oyuncu.
2000 TL.
Orijinal Kerem Aktürkoğlu. GS Store'dan aldık. Siz
Kerem Aktürkoğlu.
de almayı unutmayın. Ben almadım mı?
Galatasaray kardeşlerim.
Ne?
Olsun.
Bitti hemen.
Nasıl video? Bitti.
Bitti. Bitti.
Ne?
Ama forma.
Heh.
Yeter.
Şimdi arkadaşlar şeye geçiyoruz.
Evet.
Gol atıp şeylerine geçiyoruz.
Gol atıp sevinçlerini yapıp da. Ama kaleci olsun.
Olmaz.
Olsun olsun. Olmasın mı?
Hopla
<laughs> Hoppa.
Kapatın şimdi.
Dur top.
İşte kamerayı da
Nasıl koyacağız? Bunu öyle. Bunu nasıl koyacağız? Bunu birisi vururken nasıl gözüküyor mu?
onu da biri tutacak. İlk önce ben vuracağım.
Sen tut. İlk ben vurayım.
Tamam.
Dur, buna gözüküyor mu?
Al topu.
Gözüküyor tamam.
Gözüküyor be. Şöyle çekeceğim her türlü arkadaşlar.
Yalnız bu tanesi gözükmesi lazım. Gözüküyor. Vuruyorum.
Vur yavaş.
Arda Güler'in sonucu nasıl lan? Şöyle yapayım.
Bir dakika.
Ben şöyle olanı yapayım.
Arkadaşlar Arda Güler'in sevinci yok ama biz kendimize göre yapalım.
Ben şöyle yapacağım.
Ne alakası? Tamam çıkar çıkar.
Zaniolo. Zaniolo'nun sevinci nasıl lan?
Kay bir şey yap işte.
Kayayım.
Kay onun da öyle sevinci var.
Buna kayılır mı oğlum?
Ya bu boş halı var ya, ona kay.
Ha. Vuruyorum. Vurdum. Ama
Sen vurma.
tamam. Ha, gol sayılır işte.
Tamam kay.
Tamam tamam. Kay.
Kay oraya işte ya. Üf. Tamam bu kadar arkadaşlar. Icardi. Son forma mı değil.
Icardi. Messi var. Ben burada vur. Ne bileyim içimden geldi.
Icardi.
Icardi.
Hadi be. 8 dakika oldu bile.
Ne?
Hadi ya.
Messi sevinci nasıl? Unuttum.
Yo, oha, onun da Icardi yapıyor. Öyle de yapıyor.
Ha.
Messi. Hadi be, uzatma be. Anne ya.
Semen. İçim
Ya Tura boş ver. Çıkarma o zaman.
çıkartmayacağım.
Çıkartma.
Çıkart.
Tamam yap sevincini. Tamam arkadaşlar şimdi bana geçiyor. Tut kamerayı. Tut kamerayı. Sen yapana kadar video bitti ya.
Yok.
Video 11 dakika olacak o zaman.
8, 9.
Çok uzun sürmek istemiyorum.
Aa, bu da 9 dakika olmuş.
Kerem. Ne?
Bunda 9 dakika olmuş.
Daha fazla oldu. Kerem Aktürkoğlu. Kerem Aktürkoğlu. Ulan.
Erling Haaland. Haaland nasıl yapıyordu? Ha.
Onu da bilmiyorsan ya.
Erling Haaland.
Allah. Ah. Müzik.
Dur kameraya yapayım. Tamam arkadaşlar. Şimdi Erling Haaland'a geçelim.
Son forma. Ronaldo.
Arkadaşlar iki tane bir şu var bir de su var biliyorsunuz.
Suyu yap bence.
Bilmiyorum, suyu yapacağım.
Lütfen 9 dakika oldu. O kaç kere sevdin?
360 dönüyor.
Muslera. Şöyle. Böyle yapma oğlum. İki elini yapma.
Dur arkadaşlar. Hani mesela penaltı golü var ya.
He, ne yap?
Sahaya atıyordum, unuttum.
He? Saya.
Muslera! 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 Neyse arkadaşlar. Allah! Neyse arkadaşlar. Bunu atmayalım. Neyse. Ayıp olur. Video bu kadar arkadaşlar. Umarım eğlenmişsinizdir. Sonunda biraz. Neyse arkadaşlar. Hoşçakalın. Ve bye bye.
Ve bye bye. Lan.